Sürekli para, aşk, iş sorunu yaşamamızın sebeplerinden biri annenizden ya da babanızdan aldığınız yaşam enerjilerinden kaynaklanıyor olabilir mi? Annelik ve babalığın çocuğun hayatındaki etkileri nelerdir? Kuantum Koçu eğitmen Ebru Demirhan, bedenin şifa kapılarını ve iyileşmenin yollarını anlatmak üzere stüdyomuzda.
İşin sırrı Derya'da.
Evet, e, konuğumu hatırlayacaksınız. Ebru Demirhan. Ebru hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, Bedenin Şifa Kapıları isimli e, kitabın yazarı. E, neler oldu e, programdan sonra?
Programdan sonra inanılmaz sorular geldi. Bir buçuk gün üç kişi bütün randevuları iptal ettik. Sürekli soru cevapladık.
Seyircilerimizin soru.
Seyircilerimizden, evet, e, böylelikle Derya Baykal'ın ne kadar sevildiğini bir kere daha <laughs> görmüş olduk.
Ay canımsın.
Evet, insanlar size çok güveniyor. Belli ki, e, bize de böyle bir dönüş yapma ihtiyacı duydular. E, çocuk problemleri, eş problemleri, para problemleri dahil olmak üzere bir sürü problem aktı bize. E, hepsini yanıtladık. Umarız, e, biz de onlara faydalı olmuşuzdur.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ayrıca cevap verdiğiniz için e, seyircilerimize bunu önemsiyorum gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek? Biz de öyle.
E, soru sorulduğu zaman, e, cevap e, olduğu zaman.
Hı hı.
E, çünkü yani ben cevaplasam olmaz, onları sizin cevaplamanız lazım.
Zevkle yaptık.
Evet, e, şimdi e, kilonun nedenlerine gireceğiz bugün.
Hı hı, tabii ki.
E, hatırlayacak olursanız o gün izlemeyenler için söyleyelim tekrar. E, Ebru Demirhan kuantum koçu, eğitmen, e, hayatını değiştiriyor. Okuduğu alanı, iş hayatını, her şeyini yavrusunun bir hastalığı e, nedeniyle küçükken, bir kısacık orayı özet geç, çok azıcık.
Tabii ki. Çok kısacık. Oğlum erken doğdu, beklenenden erken geldi ve karaciğeri yeterli oranda çalışmıyordu. Dolayısıyla beden büyüyemiyor idi. Ee, yaklaşık iki, iki buçuk yaşına kadar, e, profesörlerle, e, devam ettik tıbbi sürecine. Ardından gitmekte olduğumuz profesörlerimizden birisi artık tıbbın bize yardımcı olamayacağını söyledi ve sevin bu çocuğu, ne kadar severseniz o kadar kurtarırsınız deyince biz de alternatif yöntemlere eğilme ihtiyacı duyduk. O gün bugündür de hikaye.
Sen panikledin o anda ve her şeyini, her şeyini bir yana koyup e, araştırmaya, işte nasıl yapabiliriz, okumaya, e, bir takım e, seminerlere katılmaya başladın.
Okumaya, evet.
Hayatını başkalaştırdın ve e, yavruna da bir fayda sağladın.
Evet, e, onun bana faydası oldu bence.
Ay canım.
<laughs> Asıl fayda oradan bize geldi. O bizim hayatımızı bir yerden alıp başka bir yere taşıdı. E, o bizim için geldi diye düşünüyorum. <laughs>
Ay canım benim. İyi şimdi, gayet sağlıklı.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Maşallah maşallah, nazarlar değmesin.
Amin.
Ee, şimdi sen bu konuda kendini geliştirdin. Ee, gerçekten de e, Yani çok e, bilgilendin, bir kitap yazdın.
Hı hı.
Kitabın da çok güzel bu arada.
Çok teşekkür ediyorum.
Hakikaten okuduğun zaman yani bile insana bir fayda sağlıyor, bakıyorsun.
Hı hı. Ne mutlu.
E, kilo almamızın sebepleri nedir? Kişi bu sebepleri nasıl pozitife çevirebilir? Den gireceğim sorularıma.
Hemen. Kilo almayla baş ağrısı, en çok, e, tabanında geniş, e, sorun yelpazesini taşıyan iki konu. Kilo almanın altında birden fazla sebepler var. E, hatta esprisini yaparız, üç yüz al-, üç yüz seksen altı sebebi vardır diye. Kilo almanın, e, bilinçaltı kayıtlarına baktığımızda bazı insanların çevresinde çok fazla eleştiri olduğunu ve kendini bu eleştiriden koruyamadığı için araya bir tampon bölge koyma ihtiyacı duyduğunu görüyoruz. Bilinçaltında bu eşittir kilo demek. Bazı insan saklanmak ister, çok fazla görünür ve görünmek istemez. Özellikle de birçok sorumluluk aile içinde ona kalıyorsa, e, şu işi de sen yapıver, e, şunu da sen hallediver gibi, e, bir yaşam şeklimiz varsa görünmemek için kilo alabiliriz. Onun arkasına saklanmak için. O kadar farklı sebepleri vardır ki kilonun. E, her bireyin kendi içinde bilinçaltı sürecini irdelemek gerekir.
Evet, bu önemli.
Hı hı.
Ee, ne yapsam olmuyor düşüncesini tetikleyen sebepler neler? Özellikle maddi kaygıları olan ve bu kaygıyla yaşayan insanlara ne önerirsin?
Burada en çok tıkandığımız yer belli ki çözüm üretmek. Ne yapsam olmuyorun arkasında aslında bildiğim birkaç tane yöntem var ama sorunlar bana çok daha farklı şekilde geliyor. Benim yöntemlerim bu sorunlar için yeterli olmuyor, bunları çözmek için. O zaman bizim sonsuz olasılık dediğimiz fikre geçmelerini tavsiye ederiz.
Mesela.
Örneğin, e, bütün olasılıkları bir piyano tuşuna benzetelim. Uzay boşluğunda nereden başladığını bilmediğimiz, nerede sonuçlandığını bilmediğimiz piyano tuşları olsun. Bizler çoğunlukla, e, laboratuvar ortamı sonuçlarına göre en fazla dört seçeneği görüyoruz. Yani dört tane notamız var bizim. Hatta çoğunlukla kültürümüze bakarsanız ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin gibi daha çok da iki seçeneklerin arasına sıkışığız. Bize genetik olarak geçen kayıtlar da böyle. En fazla dört seçeneği kullanıyoruz. Fakat dört tane notamız olsun, do, re, mi, fa olsun. Ee, sorunlar belki de bize la, si, mi diye geliyor. Bambaşka bir notadan geliyor sorun. Elimizdeki sorunu çözmek için yeterli değil. O zaman bildiğimizin dışına çıkmamız lazım. Bunun için de sonsuz olasılık fikrini benimsemekle başlayabiliriz. Ardından Ee, yaşamım için en yüksek ihtimalli çözümleri görmeye, duymaya, bilmeye, alıp kullanmaya niyet ediyorum fikri de işimize yarayacaktır. Burada en yüksek ihtimalli çözümler derken hem bilinçaltı çözümler hem de ruhsal çözümlere ulaşmanın farklı yollarını bulmaya başlarız. Yani sabit ve sürekli aynı noktaya bakarak aynı şekilde bütün sorunları çözmekten bir adım, iki adım geriye çıkıp bütün ihtimalleri görmeye açılabiliriz.
Ee, yani her şey bizde mi kilitleniyor?
Her şey bizde. Her şey bizde başlıyor. Her şey bizde devam ediyor. Bizde kilitleniyor, bizde sonuçlanıyor.
Bizde de var cevabı.
Evet, muhakkak var. Muhakkak.
Ee, peki biz e, gerçekten mesela ekonomik bir kriz yaşıyoruz diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Hiç içinden çıkamıyoruz. Ne yapsak da ne etsek de işte orayı halletsek e, dediğimiz noktada somutça bize ne yapmamızı önerirsin?
Hı hı. Belli ki bolluk, bereket kaynağı ve çözüm kanallarımızla ilgili geçmişte bir takım hazırlıklar yapmışız, negatif hazırlıklar. Bugün onun sonuçlarını yaşıyoruz. Ee, tüm hayatım boyunca bolluk, bereket ve çözüm kaynaklarımı her nerede, herhangi yanlış düşünce ve duygu ile kapattıysam hepsini iptal ediyorum. Şimdi ve bir saniyeden itibaren gelecekte hayatımı bütün çözümlere ve en güzel kaynaklara açıyorum deyip yeni bir adım, yeni bir düşünce tarzıyla başlayabiliriz.
Bir daha söyler misin nasıl bir olumlama hani yapıyoruz orada?
Tabii ki tüm hayatım boyunca bolluk, bereket kaynağı ve çözümlerle ilgili her ne kilit, tıkanıklık, engel ürettiysem kendime hepsini iptal ediyorum.
Diyoruz.
Şimdi ve bir saniyeden itibaren büyük gelecekte tüm kaynaklarım ve çözüm yeteneğimi aktif hale getiriyorum. Bunu dedikten sonra da örneğin bir gün ya da gün içinde birkaç saat sorunlarımızı hiç düşünmeyelim. Çünkü düşündüğümüzde yine aynı alışkanlığımıza dönüyoruz. Yine aynı şekilde düşünmeye devam ediyoruz. Ee, sorunları hep aynı şekilde düşünerek çözemeyeceğimizi öğrendik. Dolayısıyla başka bir bakışa yönelmek için bir sıfırlanmamız lazım. Birkaç saat bu sorunlarımızı hiç düşünmeyelim. Sonra da çözümleri görmeye, duymaya, bilmeye, alıp kullanmaya niyet ediyorum deyip yeni çözümlerin bize akmasına izin verelim.
Evet. E, ne kadar sıklıkta bunu e, yapmalıyız, söylemeliyiz?
Kişilerin kalbine bırakırız bunu, ne kadar sıklıkla söylemeyi isterlerse.
Evet.
Kimisi günde bir kere söyler, kimisi günde defaten söyler. Kişilerin alışkanlıklarına göre değişir.
Yani kendini sevmemek, yetersizlik duygusu hangi organları etkiliyor?
Kendini sevmemek, e, en çok hangi özelliğini sevmediğiyle yola çıkan ve organ bulan bir konu aslında. Örneğin bir kadın, kadın olma enerjisiyle bir türlü barışamıyor ve kendini sevmiyorsa o zaman rahim ve yumurtalık birinci, e, listenin başı olabilir. E, ya da bir erkekse yine kendi erkekliği, e, daha öndeyse yine benzeri sorunları yaşayacaktır. Kendimi sevmiyorum, işte yüzünü beğenmiyorsa en çok sivilcelenme gibi problemler ya da deri problemleri yaşanabilir. Bedende nereye bunu yöneltiyorsa orayla ilgili problemler listenin birinci sırasında olur. Bu yüzden tüm bedeni aslında içine alan bir konudur. Kendimi sevmiyorum.
Evet, kitapta şunu bulabiliyor muyuz? Mesela bugün benim işte boynumda bir ağrı var.
Hı hı.
Bakayım bunun içsel nedeni ne dediğimizde kitapta bunun cevabını bulabiliyor muyuz?
Bulabiliyorsunuz.
Mesela bugün benim boynum ağrıyor, nedeni ne olabilir?
Bulabiliyorsunuz.
Veya burada soralım. E, var mı e, bir şey?
Hı hı.
E, bugün benim işte tansiyonum çıkıyor, e, nedeni ne olabilir diye so- soracağınız bir şey var mı mesela?
Mesela ben sorabilirim.
Sor.
Ee, tansiyonum oynak ve mesela küçükle büyük birbirine yakın. O ne- neden oluyor? Mesela baş dönmesi var diyelim.
Hı hı. Denge.
Aha, yani denge, dengem bozuluyor, evet.
Konumuz denge aslında. Ee, yüksek tansiyonun birinci öncelikle sebebi zihin çok şey düşünür ama beden o çok fazla programa uyum sağlayamaz. Düşüncedeki çok fazlalık ama bedenin ona yetişememesi yüksek tansiyon sebebidir.
Evet.
Ee, böyle baktığımızda da zihniniz çok çalışıyor, beden ona uyamıyor ve bu aradaki gitgeller denge problemine yol açıyor. Bu yüzden önceliğimiz düşüncem ve bedenim, yaşamım arasındaki dengeyi sağlıyorum.
Hmm. E, ne söylememiz lazım burada mesela?
Düşüncem ve hayatla bedenim arasındaki bütün dengeleri sağlıyorum.
Bedenim.
Ben dengeyim, en kolayı. Ben dengeyim.
Hmm. Güzel. Ee, başka mesela ayak bileğimde veya dizi, diz diyeyim. Diz pek çok kişide var. E, dizimde çok ağrı oluyor. Ben e, yürüyemiyorum.
Hı hı.
E, burada e, ne var benim e, bilinçaltımda, ne oluyor?
Hı hı. Sağ dizimizde sol dizimizin on altı on altı toplam otuz iki konusu var. Sağ dizimizin en belirgin konularından birisi gelecek. Geleceğe adım atmakta zorlanıyorsak, projelerimizi hayata geçirmekte zorlanıyor isek, e, hareket etmek, yeni şeyler üretmekte zorlanıyor isek o zaman sağ dizimizde ağrılar başlıyor.
Sol dizimiz öncelikle geçmişi temsil eder. Yani geçmişten ayağımızı bacağımızı bir türlü alamıyorsak, o hareketi, o ivmeyi sağlayamıyorsak o zaman sağ dizimiz. Bir yan, pardon sol dizimiz. Bir yandan da e, kadınlar, anne, annelik bu e, tanımlara yaptığımız negatif yükler yine bizim hareket etmemizi zorlaştırdığı için sol dizimizde ağrı yapar. Keza babalar, babalık, erkek gibi anlamlara yüklediğimiz negatifler de sağ dizimizde ağırlık yapar, ağrılara sebep olur.
Peki kireçlenmeyi sorayım.
Kireçlenme yine kişisel değerlendirmemiz gereken konulardan birisi. Hangi bölgede oldu, ne zaman oldu, hangi olaya bağlı oldu? Bu yüzden bireysel değerlendirmeliyiz. Fakat yine de en temelinde hareket etmekte zorlanmak, tıkanıp kalmak, tutuk kalmak, işte kendini ifade edemeyen bir insanın kireçlenmesi biraz daha farklıdır.
Hı.
E, hayatın içinde projeleri gerçekleştiremeyen insanın kireçlenmesi biraz daha farklıdır.
E, ilişkiler konusuna gelecek olursak, e, ilişkiler konusunda yaşanan korkuların sebebi nedir?
Tabii ki.
Mutlu bir ilişki için nasıl bir bakış açısı e, gerekiyor?
İlişkiler tabii ki bir günlük konu aslında. İlişkiler oldukça derin <laughs> temeli.
Tabii, tabii ki. Hani kısaca özetleyelim diyorum.
Tabii ki, tabii ki kısaca özetleyelim. E, ilişkilerle ilgili en temel e, konumuz nasıl bir model aldık?
Hı.
Kendi ailemizde ilişkinin modeli ne idi? Çevremizdeki ilişkilerin modelleri ne? Bununla beraber bilinçaltımız bir partner modeli yazar. Fakat aklımızdakinden çok farklıdır çoğunlukla bilinçaltının yazdığı. Ee, biraz onun sesini duymak lazım. Aklım ne istiyor ama hayatıma gelen ne? İkisi arasındaki farkları tespit etmemiz lazım. Örneğin çok sorumluluk sahibi bir insan istiyorum hayatıma ama bana hep sorumsuzlar geliyor. O zaman bu ikisinin arasında bir bilinçaltı kayıt farklılığı var. Bunları biraz seslerini duymamız gerekir.
Ee, evet, gerçekten kitapta pek çok örnek var. Pek çok güzel şey anlatılıyor. Ebru yine gel.
Tamam, yine gelelim.
Ee, siz yine yazın Ebru'ya.
<laughs>
Ebru'yu biraz yoracağız.
Estağfurullah, memnuniyetle.
Ee, gerçekten. Ee, ama kitabı mutlaka alın. Hakikaten bir başucu kitabı, pek çok şey e, bulabilirsiniz e, aradığınız.
Evet.
E, sorularınızı duyar gibi oluyorum şimdi. Ama her şeyin, her şeyin şifası aslında bizde.
Kendimizde.
Tabii ki e, tıbbı e, hiçbir şekilde inkar etmiyoruz.
Kesinlikle.
Doktorlarınıza mutlaka gidin. Ama kendi kendimize de iyi telkinlerle, iyi m, olumlamalarla, pek çok insan bunu e, söylüyor. E, şifayı kendimizde arayacağız. Doğru şekilde, doğru bilgilenmelerle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum e, Ebru'cum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi reklamlara gidiyoruz.
Efsane Halı'nın sunduğu İşin Sırrı Derya'da.